Sayın seyirciler merhabalar. Ee, bilgilendirme yayınlarımız devam ediyor. Bugün de çok kıymetli İstanbul Barosu mensuplarından bir meslektaşımı ağırlayacağız. Ee, kendisi aynı zamanda sağlık hukuku e, konularında uzmanlığı var. Sevgili meslektaşım Ayşe Acar Yücel, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Zor günlerden geçiyoruz ve bu zor günlerin kahramanları kuşkusuz sağlık çalışanları ve onlara karşı duyarlı olup sorunlarına eğildiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum size.
Sağ olun. Ee, bir sürü alanı konuştuk. İşçileri konuştuk, kira ilişkilerini konuştuk, kredi ilişkilerini konuştuk. Ama aslında çok ciddi bir e, kahramanlık hikayesi şu anda yaşadığımız sağlık sektöründeki sağlık çalışanlarının maruz kaldığı muameleler, riskler e, ve asıl e, pandemi dönemi bittikten sonra sanırım çok daha değişik bir tabloyla karşılaşacağız. Çünkü e, ondan sonra hukuki e, olaylar artacak, öyle görüyorum ben. E, öncelikle Ayşe Hanım, e, kelime olarak anlamını soralım. Biz biliyoruz hukukçular olarak ama e, çünkü konuya oradan gireceğim. Ben bir iki tane de not almıştım. Sağlıkta şiddet yasasına gireceğim ancak e, malpraktis kelimesinin ne olduğunu sevgili vatandaşlarımıza, izleyicilerimize bir açıklayalım ki konuşmalar sırasında malpraktisin ne olduğu konusunda kafalarda soru işareti olmasın.
Evet, malpraktis aslında bir mesleğin icrasının standartlara uygun olmaması. Ama ülkemizde daha çok tıbbi malpraktis kullanılıyor. Tıbbi malpraktis de aslında e, Dünya Sağlık Örgütü'nün de e, tanımladığı gibi mesleğin standartlara uygun e, yapılmaması, beceriksizliği veyahut da yeterli olmaması yaptığı uygulamanın doktorun özünde standartlara uygun olmayan e, tıbbi müdahale olarak da e, yorumlayabiliriz.
Aslında uygulamada e, tıbbi hata değil mi? Yani dok- e, insanlar öyle biliyor daha ziyade. E, sağlık çalışanlarının e, hatasıyla oluşmuş sonuçlara biz malpraktis davaları diyebiliyoruz.
Tıp, aynen tıbbi hata sonucu oluşan zarara e, malpraktis diyoruz.
Peki e, son dönemde çok e, konuşuluyor. Çünkü e, benim aldığım notlarda e, son yedi yılda doksan bin sağlıkçı şiddete uğramış. E, iki bin beş ila iki bin on dokuz yılları arasında da ne yazık ki dokuz hekimimiz görevleri başı, başında öldürülmüş. E, ciddi bir sağlık çalışanına şiddet e, eylemine şahit oluyoruz. Bu son dönemde de çok sıkça konuşuluyor. Özellikle pandemi döneminde tekrar gündeme geldi. Çünkü çok büyük riskler altındalar. Sağlıklı şiddet yasasından biraz bahsedelim. Ondan sonra sağlıklı şiddet yasasının malpraktis'i azaltıp azalt, azaltmayacağı konusundaki görüşlerinizi alayım.
Tamam.
Öncelikle aslında şunu söylememiz gerekiyor. Bizler evde kalarak e, ve akşamları e, sağlık çalışanlarını alkışlayarak e, bir nevi onlara destek oluyoruz, motivasyon sağlıyoruz. Ama aslında verebileceğimiz şey onlara koruma ve onların istedikleri de koruma. Koruma dediğimiz şey de aslında onların güvenli bir ortamda çalışmaları ki biliyorsunuz bu devletin görevidir. E, mesleğini en iyi şekilde icra etmelerini sağlamak. E, biliyorsunuz geçenlerde e, Türk Tabipler Birliği'nin sunmuş olduğu yasa tasarısı, daha doğrusu e, yasa tasarısı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeme geldi ama kabul edilmedi. Şimdi tekrar yine e, farklı bir grup tarafından sunulan e, tasarı var. Biz bir an evvel hekimlerin istediği gibi e, bir yasalaşmanın olmasını bekliyoruz. Zira e, hekime veyahut da sağlık çalışanlara şiddetin sonu aslında sağlık sistemi. Sonuçta yine hastalar zarar görüyor, toplum zarar görüyor. Sizin de söylediğiniz gibi yani bıçaklanarak hekimler öldürüyor, öldürülüyor. Bu nasıl bir öfkedir ve bu öfkenin sonucunda hekimler hastalara e, güvenli bir şekilde nasıl, nasıl tedavi sunabilir? E, aslında bunlara birazcık kulak verdiğimizde e, sağlık çalışanlarının güvenli olmayan bir ortamda her gün malpraktise sebep olabileceğini görebiliriz. Yani bu nedir? E, hastaya dokunmaktan çekinir. Riskli vakayı sevk etme suretiyle, fazla tetkikler istemek suretiyle hem e, ülke ekonomisine zarar, hem hastaya hem topluma zarar. Ama e, eğer toplu, e, sağlıkta şiddet yasasını biz çıkartmış olursak daha güvenli bir ortamda çalışma olanağı bulunacağından hastalar da toplum da bundan e, fayda sağlayacaktır. Size şunu söylemeliyim ki e, dünyada hastalığı hasta haklarını ilk gündeme getiren hekimlerdir. Yani aslında hastalara en iyi hizmeti vermek için dernekleri ilk kuranlar da hekimlerdir. O yüzden biz de bugün herhalde sağlık çalışanlarına, bugün hekimleri konuştuğumuz için güvenli bir ortamı yaratmak için elimizden geleni yap- yapabiliriz ki biraz sonra da yasa tasarısını beraber e, siz de hukukçusunuz, e, incelediğimizde aslında e, kabul edilmeyecek herhangi bir yanın olmadığını, tam tersi e, sağlık hizmetinin sunumuna e, gerçekten hizmet edecek bir yasa tasarısı olduğunu göreceğiz.
Peki o zaman e, buradan şu sonuca mı varıyoruz? E, aslında e, sağlıkta şiddet yasası çıktığı zaman, yani beklediğimiz tarzda bir düzenlemeyle çıktığı zaman malpraktis, yani bu tıbbi hatalara dayalı davalarda, e, uyuşmazlıklarda azalma olacaktır, değil mi?
Ben azalma olacağını düşünüyorum ve e, benimle de ilgisi yok aslında. Baktığımızda hemen görebiliriz. En basit örneği e, karısının doğumuna girecek hekimin Burnunu kırıyor, arkasından doktor burnuna tampon yapıyor ve doğuma giriyor. Doğum acil bir eylemdir. Hekim e, o durumda o doğuma girmediğinde aslında yaralayan vatandaşın e, çocuğuna zarar gelecek. Yani böyle bir ortamda çalışırken hekimlerin ne kadar fedakarca iş gördüklerini görebiliyorsunuz. Aslında burada şunu da söylemek istiyorum. Hekimlerin motivasyonu hiçbir zaman para olmamıştır. Bu meslekleri seçiminde tek etken insanlığa faydalı olabilmektir. Çok büyük bir laf gibi gelebilir size ama e, isterseniz üniversite puanlarına baktığımızda Türkiye'nin en iyi gençlerinin tıp fakültelerini seçtiğini görüyoruz. Yani bu gençler istediği mesleğe yönelebilirler ve daha fazla da kazanabilirler. Bu da gösteriyor ki hekimlerimizin motivasyonu aslında hastalarına faydalı olabilmek. E, bu sebeple de bu program aracılığıyla da söyleyelim, tasarı gayet iyi. E, bunun bir an önce yasallaşmasında fayda var. İsterseniz tasarıya geçebilirim.
Evet, evet meslektaşım. Tasarı e, biraz çok tabii burada saatlerce konuşabiliriz e, hükümleri tek tek ama yüzeysel olarak e, neler öngörülüyor? Sanırım Türk Ceza Kanunu'na eklenilmesi istenilen e, bir takım maddeler var, düzenlemeler var. E, Kabahatler Kanunu'ndan çıkarılması gereken, kanunlaşması gereken düzen, düzenlemeler var. E, oraları biraz e, parmak basalım mı?
Şöyle aslında kısaca özetleyeceğim. Türk Tabipler Birliği gerçekten de sağlık hizmetinin sunumuna e, sağlıkta şiddetin büyük engel olduğunu, hastalarına e, eğitimlerini, emeklerini, branşlarını ve uzmanlıklarını hiçbir şekilde hizmet verirken özgürce yansıtamadıklarını ve e, eğer bu şekilde giderse e, ceza yasalarının önleyebilirlik e, vasfını yitireceğini. Çünkü burada gerçekten de e, şiddeti uyguluyor, evet içeriye giriyor, hemen çıkıyor ya da paraya çevriliyor. E, sonuçta yine aynı eylemi yapmaya devam ediyor. Önleyebilirliğini sağlayabilmek için buradaki yasa tasarısında da şu öngörülmüş. Hani toplum e, topluma karşı suçlar bölümüne alınsın denilmiş bu suç ve orada da aynı zamanda sağlık hizmeti vermeyi engelleme e, ağırlaştırıcı sebep olarak konulmuş ve iki yılın üstünde tutarak böylelikle erteleme, para cezasına çevirme, hükmün açıklanması, geri bırakılma gibi kolaylıklardan da yani e, suçlu lehin, e, suçlu diyorum, sanık lehine e, olan hükümlerin uygulanmasından e, kurtarmaya çalışmışlar ki bu gerçekten gerekli. E, çünkü sağlık hizmetinin ve toplum sağlığının ancak buradan geçen, geçeceğini düşünüyorum. Aynen maddeyi okuyayım isterseniz.
Lütfen.
E, çok çok kısa, sağlık kuruluşlarında çalışan sağlık personeline karşı sağlık hizmeti sunumu esnasında veya verilen sağlık hizmetinden kaynaklanan nedenlerle Cebir, şiddet veya tehdit kullanan kişi iki yıldan dört yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır diyor. Ve arkasından bir maddeyle, eğer ki bu madde çok önemli, bir acili birbirine katıyor hasta yakını, acildeki diğer hastalar mağdur oluyor. Bu madde e, önemli. Diyor ki sağlık hizmeti kesintiye uğramış ise yukarıdaki fıkraya göre belirlenen ceza yarı oranında artırılır diyor. O zaman yani e, bunun getirilmesinin hekime, sağlık çalışanına veya topluma, yani hepimize faydalı bir e, yasa tasarısı diye düşünüyorum. Bir an önce de yasalaşmasında fayda var.
Umarım e, daha fazla uzamadan e, yasal hükümlerin caydırıcılığını görebileceğimiz bir düzenleme ile karşı karşıya geliriz. Peki e, Covid on dokuz e, pandemi dönemi sonrası e, malpraktis e, ne olacak sizce? Yani e, bu tip davalarla mı karşılaşacağız önümüzdeki aylarda, belki de yıllarda?
Aslında e, bizim WhatsApp gruplarımızda bu tür davaların gelmeye başladığı bile söyleniyor. E, hekimin kendisine Covid on dokuz bulaştırdığına ilişkin bir savcılık şikayeti hekim arkadaşlar aleyhine. E, burada aslında e, hekimler alanın dışında görevlendirilen hekimler de var. Örneğin e, diyelim ki aile hekimi acilde görevlendiriliyor, Covid on dokuz hastalarına bakıyor ya da kulak burun boğazcı değil ama ürolog gidiyor, Covid on dokuz hastalarına bakıyor. Evet, belirli bir e, ellerinde kılavuz var, belirli belirtiler olduğunda isteyecekleri tetkikler vesaire. Ama sonuçta testi negatif geldi, hasta e, belirli kurallarla evine gönderildi. Sonradan o hastanın ileride ben Covid on dokuzdum, tespit edilemedi, zarara uğradım deyip ileride hekimlere dava açabilir. Şu anda canları pahasına e, savaşırken, gerçekten savaşıyorlar ama savaşırken ileride bu davalarla karşılaşacaklar mı? Karşılaşacaklar.
Ayşe Hanım, aslında burada şöyle bir sıkıntı var ama e, o kadar değişik bir yaygınlığı ve hızı var ki bu e, virüsün.
Orada
E, az önce anlattığınız örnek olayda hastanın daha sonra Covid'e yakalandığını fark etmesi ve yakalandığı kaynağın neresi olduğu, ne zaman olduğunu tespit ciddi hukuki mesele olarak karşımıza çıkacak.
aslında hukuki ve vicdani nasıl rahatsız oldunuz hemen? Yani aynı şekilde bu tür davalar e, ileride geldiğinde bugünler unutulacak. Belki e, sizin bu yayınınız delil olarak kalacak. Bugünler hepsi unutulacak. E, mahkemeler, her şey güllük gülistanlıkta. Doktor bir sa- akşama kadar bir hastaya bakıyordu ve bunu tespit edememiş gibi o dosyaya bakacak. O zaman belki e, Sağlık Bakanlığı'na şöyle bir öneri getirilebilir programınız aracılığıyla. Bu dönemde görev yapan hekimlerin, sağlık çalışanlarının tıbbi müdahaleleriyle ilgili ileride bir rücu işlemi yapılmasın, bir sorumluluğu doğmasın şu an çalışan sağlık çalışanlarının diyebiliriz diye düşünüyorum. Bu e, kamu vicdanını da çok rahatlatacak bir şey olur. Bize en çok gelen soru aslında sizin sorduğunuz soru. Hekim arkadaşlarım dediği, ileride böyle dava gelirse ben branş dışında çalışıyorum, ne yapacağım? Yani çok haklılar ve e, bu anlamda da mutlaka hekimlere rücu edilmemesi şeklinde bir düzenlemenin çıkarılması gerekir diye düşünüyorum. Örneği var mı derseniz geçmişte bir örneği vardı. E, o yüzden hani istedikleri anda sistem e, bu yasal düzenlemeyi çıkarabilir diye düşünüyorum. Peki hekimlere bir uyarmak gerekirse hani bu dönemde neler yapmalı? Ben de
Evet, onu soracaktım benden. Ben e, yani hekimler bugün canla başla çalışıyorlar ve çok ciddi bir baskı altında, çok ulvi de bir meslek yapıyorlar. İyi ki varlar. E, bu ileride karşılaşmaları muhtemel hukuki sorunlar, cezai sorunlar, eğer bir düzenleme gelmezse, az önce söylediğiniz gibi bir zaman sınırlamasıyla bunu ortadan kaldıran bir düzenleme gelmezse, hekimler daha sonra karşılaşacakları muhtemel riskleri azaltmak için ne tür tedbirler almalıdır? Buradan hekimlerimize neler önerirsiniz?
E, bu hayati bir şey. Dediğiniz gibi şu anda böyle bir düzenleme yok. O zaman ne yapmalılar? E, ilk günlerden itibaren acil uzmanı bir hekimim arayıp şunu sordu. E, avukat hanım, ben asistanlarla, asistanlarla çalışıyorum acilde ve asistanlarımın gördüğü birçok vakayı görmüyorum. Çünkü ben de başka yerde başka vaka görüyorum. Ama ileride dava açıldığında sanki bütün vakaları ben görmüşüm gibi muamele göreceğim. O zaman ben şimdi ne yapmalıyım dedi. Buna geleceğim, ne yapmalılar? Ee, öncelikle biz e, hasta kayıtlarının hayati olduğunu, hasta kayıtlarının hekimin tek savunması olduğunu tekrarlamak isterim. Hasta kaydı olmadığı sürece hekimin hiçbir iddiasını ispatlayabilmesi mümkün değil. Çünkü e, biliyorsunuz bu davalarda, malpraktis davalarında ispat yükü hastanede ve doktorda. Bu da doktorların elini kolunu bağlayan bir durum. Hasta kayıtlarını çok iyi tutmalarını öneriyoruz. İkincisi yine e, burada aydınlatma giriyor devreye ve aydınlatma yine hekimlerin her zaman yaptıkları ama mahkemelere geldiklerinde kanıtlamakta sorun yaşadıkları bir şey. Çünkü aydınlatma sözlü olur ama e, onam yazılı olur. E, ma- ama mahkemelere gittiğimizde sanki aydınlatma da yazılı olmalıymış gibi mahkemeler bu delili istiyor. Biz de e, hekimlerimize önerimiz ciddi şey konularda, mesela Covid on dokuzda evine mi gönderilecek hasta? Hemen orada bir imzasını almak. Ben şu kurallara uyacağım, şu belirtiler çıktığında da geri geleceğim.
diye bir e, aydınlatıldığına dair imzası alınmalı. Ya da eski protokol defterleri vardı, hatırlar mısınız? Biz e, avukatlar olarak çok severiz onları.
Hı hı hı.
Zira şimdi sisteme giriyorlar her şeyi. Sisteme giriyorlar ama sistem çıktıları geliyor. Sonra da hakim bize diyor ki niye imzası yok? Hastanın bana imzası mı sunun aydınlatıldığına dair. Ama Türkiye'de sistem var sadece. Defterler yok, her şey kalktı, yazılı bir şey yok ortada. İşte bu sebeple belki protokol defterleri getirilir, gönderilirken hastaların imzası alınır. Çünkü hekimlerin yine en büyük sorunu hasta kayıtlarını çok iyi şekilde tutuyorlar ama arşivlemeyi kim yapıyor? Hastaneler. Hastaneleri bir su basıyor ve hasta kayıtları yok oluyor. Yani o yüzden bir de hekimler korumak zorunda olmadıkları hasta kayıtlarını e, uzun yıllar tutmalılar. Burada önemli olan tek şey hekimlerin geriye dönük anlaşılır olacak şekilde kendi kısımlarını iyi bir şekilde tutmaları, yazmaları olacak. Ve e, idareleri ile ilgili de şunu demek istiyorum, istiyorum. Aydınlatma onam belki idarelere yazmalılar. Eksik belgeler şunlar, bu sebeple ileride dava yiyebiliriz. Çalışma koşullarımız şunlar, şu sebeple ileride riskimiz var diye yazmalılar. E, donanımda da aynı şekilde.
Ayşe Hanım, aslında e, sözünüzü balla kesiyorum. E, öyle sıkıntılı e, bir dönemde öyle ciddi bir yükümlülük altına girmelerini istiyoruz ki aslında hekimlerin böyle bir pandemi döneminde içeride can savaşı verilirken ne yazık ki sistemdeki aksaklıklar nedeniyle hekimlerin ileride kendilerini korumaları için artı bir e, sırtlarına yük e, yükle, yüklüyoruz.
Lütfen buyurun.
Çünkü kendilerini korumak için buna ihtiyaçları olacak. Bu aslında ne kadar kötü bir şey değil mi?
En büyük kaygıları.
Yani e, asıl olan e, gerçekten mükemmel bir sistemi kurmak. E, yani insanların ölmesi, tedavi edilmesi, bu süreci yönetmenin bir sürü, bir sürü dalı var. Bunu bugün değil, bundan sonraki sürece dair de e, bakanlıktan bu konuda ciddi çalışmalar e, bekliyoruz aslında, değil mi?
Aynen, hekimlerin sorumluluğuna gidilmemeli. İleride bu dönemle ilgili hekimlere rücu işlemi yapılmamalı. Taciser Hanım, biz uygulamada hekimlerin kusursuz olduğu vakalarda bile Sağlık Bakanlığı'nın ödediği tazminatları hekimlere rücu ettiğini görüyoruz. O yüzden bu korkumuz. Yani bu vakalarda da bu yapılmasın. Hekimlerimizde ne eksiklik varsa idarelere dilekçeyle bildirsinler ve o dilekçelerini de yıllarca saklamaları gerekecek. Yani bu konu aslında o kadar ciddi.
Ee, en azından e, şöyle bir kolaylığımız var eski manuel döneme göre. E, bu tip şeyleri cep telefonlarımızda, bilgisayarlarımızda belge olarak saklama şansımız var. Hani o bile.
Şimdi aslında bir, bir dönem onu yapmalarını öneriyorduk hekimlere ama şimdi K V K'da var.
Yani, e, öyle, öyle de bir sorunumuz var. Yani, e, hekimlerin, e, bu ispat yükü onları gerçekten, e, çok zorluyor. Hastaneler belki ama hekimler için çok zor çünkü saklayamadıkları belgelerle ilgili ispat yükü var üzerlerinde.
Peki bizim nasıl mesleki sorumluluk sigortalarımız var? Hekimlerin de herhalde e, bu tip sigortaları vardır, değil mi? Mesleki sorumluluklarına dair. E, onların içerikleri nedir? E, nasıl düzenlenmeli? Belki tekrar revize edilmeli. Buradan hekimlere o konuda ne tavsiyede bulunursunuz?
Biliyorsunuz, e, iki bin on yılında zorunlu hekim poliçeleri geldi. Biz tıbbi kötü uygulama poliçeleri diyoruz bunlara. E, tıbbi kötü uygulamaya ilişkin sigorta poliçeleri, e, bir sürü değişikliklere uğradı ve hekimlerin en fazla aradıklı, aradıklarına sordukları soru bu. Branş dışı görevlendirme aldım, poliçem kapsar mı? Ve bu değişiklikler sırasında aslında açık, e, net bir şekilde söyleyebiliriz. Bu dönemde yaptıkları tüm işlemler poliçe kapsamında. Farklı branşlarda görevlendirilseler dahi bu anlamda rahatlayabilirler. Çünkü bu poliçeler mesleki faaliyeti sebebiyle, e, hastanın uğradığı tüm zararları poliçe kapsamına alıyor. Ve iki bin on dört yılından da, e, bir ek maddeler getirildi. Özellikle Sağlık Bakanlığı'nda çalışan hekimler için diyeyim ben. Yerleri değişse de, e, efendim görevlendirme gelse de ve, e, farklı farklı branşlarda da göre-, görevlendirilseler, e, hepsinde tek poliçede tek bir primle, e, kapsıyor ve bu poliçelerin de aslında şeyleri var, limitleri var. iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz şeklinde. Burada hekimler açısından tek sorun ne olabilir? Örneğin bir pratisyeni acilde görevlendirdik. Normalde acil hekimi olmuş olsaydı şey pratisyen sekiz yüz bin liralık bir poliçe limitine sahip olacaktı. O kadar bir koruması olacaktı. Ama pratisyen olarak gittiğinde çok daha düşük poliçe koruması var. Burada, e, ki küçük, e, ayrıntılar hekimler açısından ileride korumada farklılıklar getiriyor. Bu dönemde, e, yine hekimler açısından da sorun olacak konulardan biri bu.
Çünkü e, şu anda bu keşmekeş içerisinde aslında farklı alanlarda görevlendirmeler çok yaygın durumda, değil mi?
Çok yaygın, çok yaygın. Yani, e, dediğim gibi bu poliçelerde çok sorunlar vardı. Bu iki bin on dörtte gelen ekleme, e, ek düzenlemeler de aslında hep sürekli sorun çıktığı için. Mesela bir, e, şey çıkıyor, risk çıkıyor ortaya, sigorta şirketleri ödemiyor. E, çünkü farklı bir branşla, e, efendim aile hekimiyken acilde nöbet tuttuğu için vesaire. E, bu sebeple de, e, düzenli arkasından iki bin on dörtte bu düzenlemeler gelince tüm hekimler rahatladı. Bu anlamda sorunumuz yok.
O zaman hekimlerimizin e, poliçelerini yenilemeleri, değil mi?
E, o kadar güzel bir şey söylediniz ki poliçe yenilemeleri hayati. Neden derseniz, e, hem tıbbi müdahale tarihinde anlaşılır olması için ameliyat tarihinde diyeyim, hem de davanın geldiği tarihte, yani sarı zarfın ellerine verildiği tarihte ya da idarenin onlara şöyle bir dava geldi dediği tarihte poliçeleri olmak zorunda. Ama hekimler bazen ne yapıyorlar? Yok ben idareciyim, hasta bakmıyorum diyorlar. Yok ben süt iznine gittim, hasta bakmıyorum diyorlar. O zaman mutlaka yaptırmak zorundalar. Çünkü e, süt izninde tebligat geldi, sarı zarf yok. O zaman poliçe koruması da yok. Ya buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, özellikle e, şey uygulamada çok görüyoruz bunu. Tam iki gün.
Sigorta, tabii, sigorta bilinci Türkiye'de son on yılda biraz e, gelişkin, gelişti diyebiliriz. E, o yüzden de e, her türlü e, meslekler için geçerli ama şu dönem özellikle hekimlerimizin e, bu konuda daha duyarlı ve titiz davranmalarını tavsiye ediyoruz, değil mi?
Doğru. Çünkü no, normalde poliçeler şeydir, olay tarihi esastır ya bütün poliçelerde, trafik poliçelerinde vesaire hep olay tarihi. Burada talep esaslı poliçeler olduğu için e, hekimlerde herkes bir duraksıyor, nasıl yani diyorlar. Çünkü burada talebin geldiği anki sigorta şirketi hangisi ise hekimler ona gitmeleri gerekir ve poliçeleri her zaman olmalı, aralarda boşluk bırakılmamalı.
Peki, e, e, hekimlerin biraz dışına çıkacağım. E, merak edilen konular aslında cevabını verdi Sağlık Bakanımız ama e, insanların e, Covid on dokuz riskiyle, e, endişesiyle hastaneye gittiklerinde e, devletin koruduğu alan neresi? Özel sağlık sigortalarının koruduğu alan neresi? Özel hastanelerden normal vatandaşlar pay-, faydalanabiliyor mu? Bu konuda kısa bir bilgilendirme yapabilir misiniz?
Aslında e, sağlık sigortaları hemen hemen tüm müşterilerine e, belirli bir yazı gönderdi. Dedi ki normalde birçoğunda salgın hastalıkta koruma altında olmadığı yazılır poliçelerin şeyinde, e, özel şartlarında. Ama e, poliçelere bildirdiler ki müşterilerine e, bu dönemde de sizlere hizmet vereceğiz diye. Kendi sigortalarına bunu söylediler sigorta şirketleri sağlık sigortalarında. E, yine e, bütün özel hastaneler bu hastalara da bakıyor ama belirli bir tarihten sonra da e, gelen hastalardan ücret almayacaklar. O anlamda da belki bu da e, tüm topluma duyurumuz olabilir. Özel hastanelerden de faydalanabilirler.
Yani en azından bu e, vatandaşı rahatlatan bir düşünce. Çünkü ne yapacağız, nereye gideceğiz? Bu çaresizlik de ayrı bir kaos yaratıyor toplumda, değil mi?
Belki bu dönemde özel hastanelerin desteğini, e, bakılan hastaların desteğini e, Sağlık Bakanlığı verecek. E, şeyi de bu. Yani olması gereken de bu. Ama tekrar edelim, o Sağlık Bakanlığı Sağlık Bakanlığı'nın mutlaka hekimlerin sorumluluğunu kaldırması gerekir bu dönemde. Sağlık çalışanlarının diyorum ama hekimlerin e, pratikte çok gördüğümüz için çok fazla hekimlerin diyorum. Mutlaka sorumluluğunun kaldırılması, rücu etmeyeceğini e, açıklaması ve düzenleme getirmesi gerekir diye düşünüyorum. Poliçeler kısmen koruyacaktır onları. Bazen biraz önce söylediniz, poliçesi olmadığı anda denk gelirse ne olacak? O yüzden e, Sağlık Bakanlığı'nda bu anlamda e, bir empati bekliyoruz.
Peki Ayşe Hanım, eklemek istediğiniz bir şey var mı? Benim aklıma gelenler bunlar. Varsa dinleyelim. üç beş dakika daha sonra da yayını kapatalım.
E, kısaca e, iki cümle daha söylemek istiyorum. Birincisi, asistan hekimler, biraz önce söylediğim süt iznine gidenler vesaire poliçe yapmayı bırakmıyorlar. İkincisi, asistanlar pratisyen hekimmiş gibi poliçe yaptırmıyorlar. Branşları neyse oradan yaptırıyorlar. Yani yüksek limitten yaptırıyorlar. E, diğeri de e, şu anda bu dönemde özellikle bütün hekimlerimizin aklından geçecek bir şey, emekli olmak isteyecekler. Artık hayatın biraz daha anlamını kavramış. Biz kavradık. Bence onlar bizden daha fazla kavramışlardır. Emekli olalım diyebilirler. Emekli olduklarında e, poliçeler, e, orada da bir eksiklik var. E, bu da düzelecek diye bekliyoruz ama iki yıl koruyor. Siz de ben de biliyoruz ki zamanı burada vekalet akdi geçerli. sekiz yıla kadar uzayacak zaman aşımı. E, o zaman ne olacak? Hekim iki yıl korumada, iki yıl sonra e, altı yıl açıkta. Ve mutlaka o kadar geç geliyor davalar. Bu sebeple biz kendi e, sağlık çalışanı çok olan bir aileye mensup olduğum için burada bütün arkadaşlarımıza, danışmanlarımıza ve ben müvekkillerime altı yıl daha yaptırıyorum şeylerini. Poliçelerine hiç ara verdirmiyorum. Emekli olsalar da yaptırmaya devam ettiriyorum ki e, açıkta kalan zamanda dava gelirse gerçekten de emeklilikte düşünün, e, sekiz yüz bin liralık şey geldi, tazminat geldi. Emeklisiniz zaten yıllar boyu hiçbir orantılı değil hekimin kazancıyla çıkan tazminatlar. E, bunu önlemek için yenilemelere dikkat diyorum ve emeklilere altı yıl daha devam diyorum.
Ayşe Hanım harikasınız. Çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim. Dediğim gibi sağlık çalışanlarına karşı e, duyarlılığınız ve bu programı yaptığınız için.
Ee, devam edeceğiz çünkü benim aklımda deli sorular var. Mesela e, pandemi döneminde e, gerçekleşen e, hastalıklar, sakatlıklar, ölümler, meslek hastalığı mı, iş kazası mı? Bir de işin öyle bir boyutu, tartışılacak ayrı bir boyutu var.
E, bu programlara devam ederek siz sevgili seyircilerimizi bilgilendirmeye devam edeceğiz.
Çok sevindim.
Çok teşekkür ediyorum Ayşe Hanım.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Buradan da e, Sağlık Bakanımıza e, ve ilgili bütün kurum ve birimlere hukukçulardan muhtemel e, konulara dair görüşler alınarak, heyetleri, bilimsel heyetleri bir de bu açıdan değerlendirerek yeni düzenlemeler yapmalarını şu andaki sağlık çalışanlarının emeklerinin karşılığı olarak talep etme hakkını görüyorum kendimde. İnşallah e, bakanlık bizi duyar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.